Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Evet, evet galiba böyle başlayacağım artık. Yani bu video için hiç doğaçlama hiçbir şey yapmadım yani direkt videoya girdim çünkü az önce YouTube'da mister Az önce değil aslında biraz oldu mister Beast bir web site yayınladı. Web site şöyle kısaca YouTuber'lar ne kadar kazandığını, ne kadar kişinin abone olduğunu gibi vesaire şeyler öğretiyor. Yani bizim göremediğimiz şeyler. O da, o zaman tutmayayım, videoya geçelim. Ama önce kanala abone olup, ciddiyim, abone olup, sana diyor abone ol. Ciddi abone ol. Like da at dostum. Hadi benim için like. Geçelim o zaman videoya. Geç. Ya da böyle hep geç işte, bir yere geç be. İşte adres zaten yukarıda, işte şurada bir yön göstermeyi bir öğrensen daha iyi olacak falan. Evet. Şimdi web siteye girdik. Tam olarak yukarıda zaten adresi yazıyor. Açıklama linkte de bırakırım zaten. Buradan kimi aratmak istiyor? İstiyor. Hmm. Olmazsa olmazı Enes Batur. Enes Batur. Yanlış mı yaptım ya? Doğru. Enes Çamı. Olmazsa ya Enes Batur Fan Kulüp. Doğru. İşte burada da Enes Batur. Galiba YouTube'a rekor kıran kişi ben olacağım. Ben ve donan bilgisayar. Kasıyor, donuyor. Laptop kötü, berbat. O sırada Taysan Seva var neredeyse. Neyse, bununla da idare ediyorum işte. Sadece YouTube kanalında mikrofon bile yok. Siz kaliteden zaten anlamış olmalısınız. Ve şu ana kadar izlediysen izlemişsindir. İzlememişsen de hakkını veriyorum. Ben o yüzden zaten abone olmadığında farkındayım. Abone olduysan çok teşekkür ederim. Ama tabii bildiğiniz gibi tüm YouTube kanallarda zaten başta hop on milyon, hop yüz milyon diye düşmüyor. Hepsi bir aboneden başlıyor.
Evet, burada ne kadar olası kazandığını ve durumunu gösteriyor kanalını. Evet, bir yıldır video atmıyormuş gibi görünüyor. Tam olarak bu sayıların ortasında bir sayı kısaca, anlat, kısaca anlatalım. Burada görmüş olduğunuz para miktarı, altyazı ve görüntülenme. Toplam görüntüleme, abone sayısı. Bu yedi yüz yirmi yedi dolar. Tam batışta tuhaf. bir nokta yetmiş dokuz milyon. Hmm. Enes Batur galiba biraz batışta. Tabii hiç video yüklemiyor adam. Yüklese hadi neyse. Tabii ki de o kişiyi sormazsam olmayacak. mister Beast. Bunu zaten kendisi bulması lazım çünkü mister Beast'in kendisi yayınladı zaten. Web siteyi. Umarım sizi sıkmıyorumdur dostlar. Çünkü videoyu olabildiği kadar eğlence katmaya çalışıyorum ki olabildiği kadar. Çok video gelsin. Şok. Kendim bile fark ettim yani. O kadar. Belki bir gün gelişeceğim. Arkamdaki sesler de maşallah benden yüksek. Evet, görüntü bile donmuyor. Allah aşkına. Görüntüm neden bu kadar kasıyor ya? Benim şu an fark ettim ha. Galiba bilgisayarla birlikte görüntü kasıyor mu? Yorumlara yazar mısınız? Çünkü ben eskiden kasmıyormuştum. Neyse. Görüntülenme tamı tamına bir nokta seksen beş milyar ve kazancı iki nokta iki milyon altı altı bir milyon dolar. Aralık bir şey. Yani bunlar aralığı bir rakam etmek lazım. Hayda, mister Beast de batıyor. Kanal çizgisine baktığınızda oğlum trend yapan videolardansa batışta olan. Yani bak, yüksel gösterge paneline bak. Çok düşük. Çok tuhaf. Neyse, size göstermek isteyeceğim web site böyle. Bu web sitenin farklı özellikleri de var. En iyi kanallar diyor mesela. Kendiniz yeni bir YouTube kanalı arıyorsanız bunu aramak yerine buradan da bulabilirsiniz. Her zamanki gibi mister Beast birinci. T sekiz. Neyse. Neyse arkadaşlar, galiba videonun sonuna geldik. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Buraya kadar izlediyseniz de çok teşekkür ederim. O zaman hoşça kalın. Bay bay.
A thunder rocket, yeah. I still love my baby even when it's toxic.